Anneciğim sen kedi videolarına mı baktın? Ha? Onlara bakarken uyuya mı kaldın oğlum sen? He? Kedi rejimleri, kedi videoları mı bakıyorsun oğlum sen? Onları mı izliyorsun anneciğim? Bak sana şöyle yakınlaştırabiliriz bunu. Şöyle yapabiliriz senin için. Hı? Hı? Böyle hoşuna gitti mi? Ne oldu? Uykun mu geldi senin? Çok uykun var anneciğim. Hı? Patilere bak. İzlemeyecek misin bunu? <laughs> Çakıl. Çok mu uykun geldi senin? Sen çok mu güzel uyuyorsun anneciğim? Bakayım, ay çok güzel uyuyorsun sen. Oy kuzum. Çok tatlısın Çakıl. Ay. Saklanmak mı istedin? Neredesin? Neredesin anneciğim? Buradasın. Patilere bak, yumuk. Yumuk patili oğlum benim. Hadi uyu bakalım.